Merhaba arkadaşlar, Bereketli Yemekler Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kurabiye kalıplarıyla şekillendireceğimiz görseliyle harika, nefis bir kurabiye tarifini sizlerle paylaşmak istiyorum. Buyurun yapımına geçelim. Kurabiyemiz için gereken malzemeler: oda sıcaklığında beklettiğimiz 125 gram tereyağı ya da margarin. Ben margarin kullanıyorum. Burada 1 su bardağı nişasta, 1 su bardağı pudra şekeri, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurta, kabartma tozu, 1 adet de vanilimiz var. Şimdi yapımına başlayalım. Kurabiye hamurunun daha pürüzsüz ve kıyır kıyır olması için tereyağı da margarini mikser yardımıyla krem haline gelinceye kadar çırpalım. Nişastayı da ilave ediyorum. Burada 3 su bardağı un hazırladım arkadaşlar. Ne kadar un gittiğini daha sonra sizlerle paylaşacağım. Şimdi kıvamını da şöyle göstereyim. Şimdi unumuzu eleyerek ilave ediyorum. Şimdi elimle hamuru toparlıyorum. Toplamda 2,5-3 su bardağına yakın un kullandım arkadaşlar. Siz de unu kontrollü olarak ilave edin. Kurabiye hamurunu ikiye ayırıyorum. Ve kalan hamurumuza 2 kaşık kakao ilave ediyorum. Ve yavaş yavaş yoğuralım.
Hamuru açmaya başlayalım. Burada yağlı kağıt serdim arkadaşlar. Şimdi üzerine tekrar yağlı bir kağıt daha koyup merdane yardımıyla hamurumu açıyorum. Kurabiye hamurumu açtım arkadaşlar. Şimdi böyle bir kurabiye kalıbım var. Şimdi onunla yuvarlak kesiyorum. Kurabiyeleri hazırladım arkadaşlar. Şimdi kalp kısmıyla da şekiller veriyorum. Böyle de yıldız şeklinde kalıbım var. Şimdi onunla da şekiller veriyorum. Şimdi kakaolu olanları sadeye ilave ediyorum. Kurabiyelerimiz hazır arkadaşlar. Şimdi önceden ısıtılmış 180 derecelik fırındaki ayarda pişmeye bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, kurabiyeleri fırından çıkarttım. Benim fırınımda 15 dakika kadar pişirdim ama siz kontrollü olarak pişirin. Şimdi sizlere de şöyle göstereyim. Daha çok sıcak. Şimdi soğumaya bırakıyorum. Daha sonra sunum için hazırlayalım. Evet arkadaşlar, bugün de bir tarifimizin sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Yepyeni tariflerle tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.